Sevgili Terazi burcu, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda gidiyor mu? Haftalık bakımınızı yapmak üzere geldim. Haftanızda ne var? Hadi bakalım şöyle. Ee, toplayalım masamızı. Mesajınızı da alalım. Mesajın budur. <clears throat> Şimdi kılıçların beşlisi geldi, kapınıza dayandı. Kılıçların beşlisinde tezatlıklar vardır. Bu tabii yine kalbinizde olabileceği gibi biriyle zıtlığı da içerir. Arkasını döndüğü zaman bıçaklarını çeken insanlar görünüyor. Aslında fedakar yapıda olan bir tarzınız çıktı ama bu fedakarlıklar görünmemiş, bilinmemiş gibi sanki. Yani nereye o emeği akıttınız, nereye ne yapmaya çalıştığınız görülmemiş gibi. Şöyle gösterelim. Çatışma halinde olabilirsiniz. Ee, bazı size göre hani uzlaşma ihtimalleri ortadan kalkmış bir takım meseleleriniz vardır. Ama burada yani herhangi bir konuda artık bir anlaşamamı, anlaşamama mı yaşıyorsunuz, bir çatışma mı yaşıyorsunuz, artık bir zor dönem mi geçiriyorsunuz? Bunlar bitiyor diyelim kılıç beşlisi. Aslında şöyle bir <clears throat> bir mesaj daha alayım ben size de. Devamını ona göre de birazcık değerlendireyim. Evet, bakalım. Şu olsun. Açını değiştiriyorsun. Asılmış adam. Farklı açıya geçiyorsun. Farklı kafaya, farklı düşünceye. Artık belki hani bu, bu kadar fedakarlığın iyi olmadığını görmek, bu kadar <clears throat> verici olmanın iyi olmadığını görmek var. Pozisyon değiştiriyorsun. Hadi bakalım. Şöyle ben göstereyim. Terazi burcu hiç kalbinde bir yere böyle <clears throat> kalbinde bir yere böyle takılmış gibisin. Kulaç atıyorsun, atıyorsun. Bir türlü kalbindeki o çukurdan çıkamıyor gibi hissettim. Tam da şu çatışma doğuran şeyle alakalı gibi e, birazcık düşündürdü beni. E, burada yani o zıtlık çıkaran bir konu e, sizin işinize değil de karşı tarafın, karşı durumun işine gelme, gelmeyişi sebebiyle birazcık işi hani su koy vermesi var ya, öyle yapmış gibi. Bu da kalbinizde yani birazcık açıkçası e, kalbinizi üzmüş gibi hissettim. Ama zaman içerisinde sanki üstten biri böyle bir, bir kürek gibi bir şey uzatıyor. Ona yapışıp bu debelenmeden, bu her neyse zaten açı değişikliği vardı ya, onu yakalayacağınızı Hissettim. Kalbi alıp en yukarıya böyle kayaların üstüne çıkarmayı başarabilmişsin. Kalbini huzura erdirmek için o amacına hizmet etmeyen şeylerden bahsediyoruz ya. Yani çünkü burada ben, benim gördüğüm kadarıyla sabretmişsin, belki yeri geldiğinde cesaret etmişsin, yeri geldiğinde fedakarlıklar yapmışsın, hatta fazlasını vermekten kaynaklı sıkıntılar yaşamışsın. O açıyı o kürekle birlikte değiştiriyorsun. Yani bir şey biraz dışsal bir gözlemle değerlendirmek. Sonrasında da o kalbi oradan çıkarıp kurtarıyorsun. İyileşme süreci var. Çok güzel iyileşme süreçleri var. Bir tekerlek üstüne iki kişi binmiş. Hali hazırda bir işiniz olabilirdi. Farklı bir kaynaktan e, getirisi olan ya da işte gelir elde etmek için farklı bir şeye yöneleceksiniz belki. Yani bir iş, bir para. Kaynağı farklı olan bir şey. Farklı bir çalışma. Yani böyle ufaktan başlayacağınız bir şey olabilir ama burada gelişme evresi. Bakın bir teker üstte sonrasında iki tekere dönüşmüş. Sonrasında bir uçak gözüküyor. Farklı alanlara açılacaksınız. Belki çok inanarak bile yapmayacağınız bir işten paralar kazanacak olabilirsiniz. Bir kardan adamı devirmiş olarak çıktın. Biriyle arandaki buzlar eriyecek diyebiliriz. Hep de yağmurlu gibi çıktı hava, bakar mısınız? Yani yüreğinizde de belki bu e, ıslaklığı hissediyor olabilirsiniz. Bu duygusaldır kalbe indiği zaman. Ama yukarılarda çıkması verim, bolluk, başarı, arınma, şifadır. Üç yapraklı yonca var. Dördüncüyü de sen tamamlayacaksın. Eksiğini, gediğini artık ne yapıyorsun? Eksik neyse duygusal hayatında büyük bir boşluk da olabilir. Onları dolduracaksın. Belki kendine dönerek, belki kendini seçerek gibi gibi. İki farklı alternatif geliyor. İki farklı yol. Ama siz, ben burada sizin bir görüntünüzü görmedim. Bu bir oluşum, bu oluşmuş, seni bekleyen bir yapı. Ama sen şurada bir incecik bir çizgi var ya, buna takılmış olabilirsin. Çember gibi. Yani ben buraya tamam dediğim zaman, ben bu şeye başladığım zaman tekrar bırakamam. Ya da e, çeşitli yaralar alırım diye ortada yoksunuz açıkçası. Bunu değerlendirmenizde fayda var. Çünkü o kısır döngü yaratacak şeyin çubuğu çok e, şey değil. O çizgi, o hat çok belirgin değil. Böyle şöyle de bir salyangoz gibi bakar mısınız? Antenler dışarıda. Kabuğundasın ama tam çıktı. Bakın etrafta sizi göremiyorum dedim. Şöyle bir salyangoz vaziyeti aldı. Antenler evet biraz dışarıda ama sanki e, <clears throat> siz bu kabuğun içindesiniz. Demek ki sonrasında böyle bir antenleri dışarı çıkarıvereceksiniz. Bir ses almak, bir titreşim yaymak için. <clears throat> Ben size iyileşme süreci gördüm. Yani iyileşmesi gereken bir konunuz var daha doğrusu.
Bakın yaprak dökümüne zaten geçmişsin. Sen o yaprakları döküyorsun ama o yaprakları dökmenle birlikte o baharı hayatına alman çok güzel çıktı. Bakar mısınız? Yapraklar dökülüyor. Değişim havada. Sonra da bahar geliyor hemen ardına. Tekrardan yeşillenmek ve açıkçası çiçeklenmek var. Gitme zamanı gelmiş, yol ayrımı gözükmüş. Burada ısrarcı olman, bu hangi konun olursa olsun, seni yıpratır, seni orada debelendirir ve hep çatışma ve kaos hali meydana getirir gibi. Kapı gözüküyor, güzel. Yollar da işaret ediliyor. Bakın şurada bir ok işaretleri var. Tam tersi istikamette yol alıyor olabilirsiniz. Dikkat edin. Ben dedim ki biraz önce söyledim. Senin orada kalman, o işi halletmeye çalışman, orada kurcalanman sadece kaos ve çatışma yapıyor. Belki sözel bir savaş da olabilir bu. İş adına da böyle. İlişkiniz adına da böyle. Yani sürekli konuşma, sürekli o işi halletmeye çalışma, konuşarak çözmeye çalışma. Belki bunlar da yetersiz geliyorsa buradan geri çekil. Şimdilik en azından. Pozisyon değiştir diyordu zaten sana asılmış adam. <clears throat> Zaten kafalar kalpler değişiyor gibi hissettim. Onun vesilesiyle aç- açılacak bu kapı. Durduk yere böyle boştan inen bir kapı değil bu. Kılıç yedilisi de çıktı. Hmm, kılıç yedilisi. Şimdi beşliği altılıyı geçtik. Yediliye geldik. Şimdi tabii ki e, bir takım e, durumlar için tılsıması başlangıçları doğurur. Maddi bir, dedik ya, tek tekerlek çıkmıştı ayağınızın dibinde. Sanki buradaki, bir dakika, şuradaki Bakın şurada bir tek tekerleğiniz var, gördünüz mü? Tılsıması gibi. Kullanacağın bir fırsat, ayağına gelecek bir fırsat, bir tazelenme, bir yenilenmeye ihtiyaç duyuyorsan burada onunla alakalı bir şey. Yani burada bunu kabul edip büyümek var açıkçası. Tabii bu e, bununla birlikte, bu alacağımız şeyle birlikte hem sorumluluklar artacak, yoğun ve yorucu bir çalışma temposuna geçebilirsiniz ama mesafe kat etmiş olacaksın. Ya da sen o kapı sana göründü, o kapıdan artık şurada bir kapı var bakın. Bu kapıdan yol ayrımı mı yazmışlar? Gitme zamanı yazmışlar. Yol ayrımı şu. Gitme zamanı gelmiş. Sen bu kapıdan geçtiğin zaman o mesafeyi aşmış olacaksın. Geçmiş olacaksın. Bitiş çizgisine çoktan varmış olacaksın. Bunu söyleyelim. Dünya e, nimetleri, dünya kartı dünya evine girmeyi de söyler. Bakın hemen yanında kupa ikilisi geldi. E, ondan sonra şimdi bu kaos çatışma birazcık kararsız kalışlardan da oluyor gibi. Yani işte evlenip başka bir yere yerleşmek ya da bu kişiyle anlaşıp iş kariyer adına da olabilir. Şu kapıdan geçip başka bir yere, ülkeye, mekana gitmek. Biraz bunların belki e, ayarsızlığında kalmış olabilirsiniz, kararsızlığında. Bakın çatışma, hep iç çatışması var. Hep iç çatışması var. İşte bunları güzel bir kararla halledeceksiniz. Daha e, şöyle detaylı inceleyecek olursam, statüce daha üstün bir kişiden gelmesi muhtemel bir tavsiye veya yardımla birlikte iyileşme sürecin başlıyor. Ve ben orada bir küreğin uzatıldığını, işte ona tutunup çıktığınızı söyledim. Tekrar çiçek açıyorsunuz. Peki her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Şimdi biz bunu karşı tarafın enerjisi için çektik. Evet, siz de kimi zaman e, sizi bir kaosa bırakmış gibi. Hatta şu merhametsiz tavırlarını görmek. Bakın karşı kıyıya doğru bir bayanı götüren bir erkek var oraya bırakmak için. Erkek bayan, buna şey yapmayın. E, çok aldırmayın eriline dişiline, yani bayanına, kadınına, erkeğine. E, burada yani o kişinin tavrı hoşuna gitmemiş, o kişi yarı yolda bırakmış, o kişi şu an ne istediğini bilmiyor gibi gibi. Yani birazcık hayalci enerjilerde takılmış gibi. Ama baktığımız zaman e, yani sürekli bir yara almak var. Bu işte, bu ilişkide debelenirsen, sürekli bir kurcalama halinde olursan devamı bu şekilde gelebilir. Ama yani farklı fırsatlar çıkacak açıkçası karşınıza. Böyle çıktı. Sen o dalları, şeyleri dökmüşsün, yaprakları dökmüşsün zaten. O çiçekler dökülmüş. O belki açmadan dökülen çiçekleriniz var. Çünkü bu insanla bu şeyi yakalayamamışsınız, frekansı. Bu insan açıkçası şu kartta, şu kartta yalancı olmak var. Sorumluluklarından kaçmak var.
Gerçekleri, bazı gerçekleri görmezden gelmek var. Fedakarlıklarının karşılığını alamadığın, sırtından kılıçlandığını söyledik. Kimi zaman ihanetindir bu kart, aldanmanındır bu kart. Yani üçüncü bir şahsın girmesiyle birlikte değil, yarı yolda bırakması da bir ihanet sayılır. Tamam, böyle olmuş, böyle gelmiş. İlla ki bu insanla alakalı bir süreç diyorsan adalet gelmiş. Yani ne yaşattıysa onu yaşaması gibi. Ama yönünü size çevirmiş diyelim burada. Çünkü kupa ikilisi aynı şeyleri istemektir. Çünkü tutkuyla yaklaşacak, arzuyla yaklaşacak, birleşmek isteyecek. Fakat sen o kafada olmayacaksın. Şu an her ne kadar bu ilişkinin yolunda gitmesini şu an arzulasan, istesen de sen bu kafada olmayacaksın. Kafan değişiyor. Sana yollar göründü. Sana bir başkasının yolu göründü sanki. Bir başkası işaret ediliyor. Bu tılsıması da sana gerçeklik verecek biri. Seni tekrardan böyle çiçeklendirecek biri. İkiz alevin geliyor açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Benden söylemesi. Ama diğer insanla devam ederseniz aklınızdaki kişiyle birlikte yani biraz ım, kaos içinde, çatışma içinde, yani bir iniş bir çıkış diyeyim ben size, böyle devam edebilir. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.